Nazara uğramış biri bunu nasıl ayırt eder?
Nazar da bir enerjidir. İçinde haset olan insanların nazarı değebilir. Çok da güçlü bir enerjidir gerçekten. Ama o enerji de vücuttan uzaklaştırılabilir kolaylıkla. Mesela şükür aurayı en iyi güçlendiren etkenlerden biridir. Ben hep şikayet ediyorsam, dedikodu gıybet yapıyorsam auram delik deşik. Her şey gelir bana. Narsizm çok fazla değil mi bugün? Bugün herkes narsizme psikolojik hastalık diyor. Narsizm kişinin nefsinin zirve yapmış halidir. Bunun tedavisi nefis terbiyesiyle alakalı bir konu. Dışlanmışım, reddedilmişim, değersiz hissettirilmişsem eğer o kasılı kalma sebebiyle hücrelerime yeterince oksijen gitmiyor ve bunun sonucunda fibromiyalji yaşıyorum.
Panik atak hastaları genelde içinde bulundukları sıkıntıyı etrafa anlatamamaktan yakınırlar.
Panik atağın temel durumu nefes problemidir. Kişi nefesi bozulmuş, solunum kasları yeterince çalışmıyor, ciğerlere tam kapasiteyle havayı dolduramıyor ve beyne giden oksijen miktarı inanılmaz derecede azalınca beyin panik oluyor. Ruhun bedenden çıkması mümkündür. Bağ kopmaz. Uykuda ruh bedenden çıkıyor. Aslında hepimiz uykuda bir astral seyahat yapıyoruz. Mesela burada ruh ayrılıyor astral seyahatte ama tayyi mekanda fiziken hakikaten bir yer değiştirme vardır.
Son dönemde bir de en çok duyduğumuz şeylerden biri düşmeyen C R P'ler. Vücuttaki C R P başka başka sonuçlarla da kişiyi rahatsız edebiliyor. Bununla ilgili şikayetle gelip e, uyguladığınız e, yöntemle iyileşen var mı?
Hemen söyleyelim. Dedik ki her şeyin altında travma var. C R P'si yüksek olanların tedirginlik duygusu fazladır. Böyle diken üstünde duruyordur, tedirgindir, ne oldu ne olacak ya da bunları nasıl yapacağım gibi baş edemediği bir şeyler mutlaka vardır. Bu duygu gittiğinde unutmayın C R P'nin yüksek olmasının düşmemesinin sebebi yine bizim otonom sistemimiz, vücudumuzun bir şeylere tepki veriyor. Şimdi vücudun verdiği bu tedirginlik tepkisi ortadan kalkar, vücut rahatlarsa onu atarsınız ama bir şey daha çok önemli. Bu tarz C R P yükseklerinde oksijen önemi çok fazla. Unutmayın vücuttaki iltihabı, ödemi en iyi temizleyen oksijendir. Oksijenin de gitmesi gerekiyor. Bazen biz yaşadığımız tedirginlikle kasılı kalıyoruz ya. Bu kasılı kalma sebebiyle oksijen de vücutta yeterince hücrelere ulaşamıyor. Bu da C R P'nin düşmesinin önündeki engellerden bir tanesi. Doğru nefes alacağız ve altındaki tedirginlik duygularından kurtulacağız. Biiznillah bütün tedavilere vücut kolaylıkla cevap verecektir.
Az önce nazardan bahsettiniz. Nazara uğramış biri bunu nasıl ayırt eder?
O acayip seanslar var bu konuda da hakikaten çok ilginçtir. Nazar geldiği anı kişi herkes bilir aslında. Hani nerede geldi bilmiyorum da o anı bilir. Çünkü o an bir enerji geliyor. Şöyle düşünün, birisi bir rüzgar esti hissediyoruz ya. O enerjiyi otonom sistem bilir. Biz seansa başladığımız zaman bir sorun var. O sorunun travmasını hatırlamıyor kişi. Ne zaman geldi diyoruz. Biraz sohbet ettikten sonra seansa başladığımızda o nazar anı geliyor. Aa diyor burada bana nazar gel. O enerjiyi de hissediyor kişi. Ve o enerjinin vücudundan çıktığını gördüğü anda da hakikaten çok hızlı bir iyileşme oluyor. Nazar da bir enerjidir. İçinde haset olan insanların nazarı değebilir. Çok da güçlü bir enerjidir gerçekten. Ama o enerji de vücuttan uzaklaştırılabilir kolaylıkla.
Nasıl hisseder kişi? Başı mı ağrır, ağırlaşır, pelteye mi döner? Nasıl hisseder nazara uğradığını?
Şimdi bu herkeste farklıdır ve nazarın yoğunluğuyla da alakalıdır.
Anadolu nazar devirir der.
Tabii tabii. Hani derler ya mezar yüzde sekseni nazar. Yani hakikaten de öyledir. Öl-, ölüme bile gidebilir. Nazarın dolayısıyla belli bir şey ille de şöyle diyemeyiz. Fakat mesela hiçbir şey yok. Durup dururken bir anda enerjinin düştüğünü hisset. Şüphelen. Mesela mutlusun, enerjisi bir an Bir şey geldi sana, seni blokladı bir enerji. Yani o senin enerji akışlarını bloklayan bir negatif enerji geldi. O akış bulunca durdun. Ya da o an başın ağrıdı ya da gözlerde hissedersin. Gözlerde yanma, batma olur. Hani gözlerde bulanıklaşma olabilir. Herkeste bu değişir. Hatta bazıları da gerçekten bir anda böyle çok ciddi ateşlenebilir. Nazarın yapmayacağı şey yok.
Ama bu alan ihlali değil mi? Allah'ın adalet ismi var. Benim dahlimin olmadığı bir yerde biri beni sabote ve bloke edebiliyor.
Oo. Muhteşem bir soru. Muhteşem bir soru. Bakın nazara karşı korumamız hep var. Biz o korumayı kullanmıyoruz. Bak sadece doğadan bahsetmeyeceğim. Herkesin bir aurası vardır. Nazar ya da metafizik etkiler, negatif enerjiler auramızda gedik buldukları yerden girerler. Auran güçlüyse o enerji sana ulaşamaz. Ya da senden daha güçlü bir enerji olur. Enerjide de hani yüksek basınçtan alçak basınca geçiyor ya hava. Enerjide de öyle. Negatif enerji daha fazlaysa etkilenirsin. Pozitif enerji daha fazlaysa o onu dönüştürür. Hep bir hani ortak kaplar misali bir akış vardır enerjilerin arasında da. Eğer ben auramı güçlü tutuyorsam, ki bunun için tabii doğru yaşam çok önemli. Nefes aurayı güçlendirir. Pozitif düşünüyorsam. Mesela şükür aurayı en iyi güçlendiren etkenlerden biridir. Ben hep şikayet ediyorsam, dedikodu gıybet yapıyorsam auram delik deşik. Her şey gelir bana. Yani dolayısıyla bakın adalet mi? Evet. <laughs> Yani or- oraya hazırlıyorum kendimi. Daha güçlü de olabilirim. Rabbimizin bize emrettiği yaşam tarzı auramızı güçlendiren yaşam tarzı. Biz onun dışında çıkıyoruz, sonra şikayet ediyoruz. Allah-u Teala mutlaka adildir yani.
Yani ben görevimi yerine getirirsem zaten o bana sirayet edemez.
Aynen öyle.
Nazar bana sirayet edemez.
Aynen öyle. Bir etken daha var burada. O da bakın Allah-u Teala'nın izni iradesi olmadan hiç kimse hiçbir kötülük erişmez. Şimdi ben bütün işlerimi Allah'a öyle dersem hiçbir sıkıntı yok. Ama ben diyorum ya, hadi o zaman sen kendi başına kaldın, hadi koru bakayım kendini diyor Rabbim de. Ya bu benlik, enaniyet de bugün o kadar sorun ki. Mesela narsizm çok fazla değil mi bugün? Bugün herkes narsizme psikolojik hastalık diyor. Narsizm kişinin nefsinin zirve yapmış halidir. Yani benlik duygusu inanılmaz zirve yapmış hali. Bunun tedavisi nefis terbiyesiyle alakalı bir konu. Yani bunu ilaçla tedavi <laughs> edemiyorsunuz. Ya da psikolojik birçok seans yapabilirsiniz. Ve zaten narsistler diyor ki ben hatalı değilim. Çünkü ben yani bende hata ne arar diyor. Hatta ben de ego, bende ego olur mu ya? Herkes de var. Ben herkesten üstünüme getiriyor. Bu ciddi bir zirve yapmış. Bununla mücadele de kolay değil ama her şey mümkün. Genelde mesela danışanlar sorabilir. Bize çok geliyor. Narsist biriyle evli olmak, narsist biriyle yaşamak hakikaten çok zordur. İnatlaşalım mı ters bir küçük şey ne olur tersleşmeyin. Çünkü size hayatı daha çok zehrederler. Ve buna emin olarak yaparlar narsist biriyle yaşayanlar. Yani onları daha çok sevmeye çalışın. Asıl problemleri şu. Onlar sevgiye çok ihtiyaçlar. Sevgiyi zorla söke söke almaya çalışıyorlar. Onlara sevgiyi verdikçe tabii çalışmaya ihtiyaçları var. Küçüklükten ne kodlandı da nefs bu kadar gitti diye. E, ama oraya doğru insanları kaydırmak mümkün inşallah.
Fibromiyalji. Doktora gidiyorsunuz. Burada ağrım var, kolumu kaldıramıyorum diyorsunuz. Fakat ikna edemiyorsunuz. Çünkü doktor tahlille görmüyor. Tomografiyle, e, M R'la hiçbir şekilde görmüyor. Sizin ağrım var, şikayetim var dediğiniz yeri ispat edemiyorsunuz.
Vücuttaki ağrıların temel nedeni iltihap, ödem gibi bir oluşum olmasıdır. Onun temel nedeni de oraya oksijen gitmemesidir. Bugün fibromiyaljiye baktığınızda da hücrelere yeterli oksijen gitmemesi söylenir. Ama bunun altında çok önemli bir duygu var.
Kasılı kalmışız. Neden kasılı kalmışız? Dışlanmışım, reddedilmişim, değersiz hissettirilmişsem eğer, hani bir köşeye atılmış gibi hissetmişsem eğer, o kasılı kalma sebebiyle hücrelerime yeterince oksijen gitmiyor ve bunun sonucunda fibromiyalji yaşıyor. Bu o kadar çok sonuç var ki. Nefes egzersizleriyle bundan kurtulan birçok danışanımız var. E, R D T ile kurtulan zaten birçok danışanımız var. İkisi de gerekebilir ama sonuçta altındaki temel duygu değersizlenmek, dışlanmış hissetmek ve oksijen gitmemesi bunun neticesinde.
O da bölgeleri etkiler mi?
Değişiyor bir de bölgeler. Bakın fibromiyalji ağrılar da değişir.
Tabii.
Oksijenin gitmediği bölge değişebiliyor vücutta. Kasılmanın yoğunluğuna göre. Bugün burası ağrır, yarın orası veya hep aynı bölge ağrıyabilir. Ee, sonuçta bu oksijen gitmemesi ve duygusu bu. Bu duygular çalışıldığında fibromiyalji o kadar çok vaka var ki şifaya ulaşan Allah'ın izniyle tedavilere cevap veriyor çünkü vücut.
O kasılmalardan biri de panik atak. Panik atak hastaları genelde içinde bulundukları sıkıntıyı etrafa anlatamamaktan yakınırlar, inandıramamaktan yakınırlar. Bir panik atak hastası nasıl oluşur?
Şimdi bu çok konuştuğumuz konulardan bir tanesi. Hakikaten de her yerde de var. Birçok mecrada da bize en çok sorulan sorulardan bir tanesi. Panik atağın temel durumu nefes problemidir. Yani kişi nefesi bozulmuş, solunum kasları yeterince çalışmıyor, ciğerlere tam kapasiteyle havayı dolduramıyor ve beyne giden oksijen miktarı çok düşüyor. Beyne giden oksijen miktarı inanılmaz derecede azalınca beyin panik oluyor. O yüzden panik atak zaten. Ve diyor ki kandaki oksijen miktarı çok düşük, bari çok kan gelsin diye nabzı arttırıyor. Dışarıdan bakıyorsun kalp krizi mi geçiriyor diyorsun, nabız çok yüksek. Çünkü beyin daha fazla kan gelsin diyor ama hiçbir şey yok. Doktora gidiyorsunuz, E K G'ler falan hiçbir şey yok. Ve panik atak teşhisi konuyor. Asıl problem diyafram çalışmaması. Şimdi diyaframın çalışmamasına sebep olan da bir travma mutlaka vardır. Ölüm korkusu. Ciddi bir korku vardır. Yani panik atağın altında korku olmalı. Bu korku çalışıldığında tık diye çözülecektir Allah'ın izniyle. Ve tabii ki nefes önemli. Mesela kişi yirmi yıldır panik atak yaşıyor. yirmi yıldır bu diyafram kullanılmaya kullanılmaya zayıflamıştır. Bunu güçlendireceksin. Sadece travmayı temizlediğinde bu kas hala çalışmadığından tamam, oradan çıkamıyorsun. Bunun da çalıştırılarak kas çünkü bilgiyle güçlenmez. Çalıştırılarak güçlenir. Yani nefes egzersizleri de elzem burada.
Kol kası gibi çalışman lazım.
Bütün kaslar, göz kasları böyle. Mesela ben danışanlarıma göz egzersizleri yaptırırım. İnanılmaz güzel sonuçlar alıyoruz. Diyor ki düzelin. Ya göz kası zayıfladığı için senin görüşün bozuldu. Odaklayamıyor. Göz kaslarını çalıştırırsan ki bu yirmi bir günlüklerde göz egzersizleri de yaptırıyoruz. İnanılmaz güzel sonuçlar var gerçekten de.
Yani kataraktı da çözüyoruz demeyin.
Şimdi katarak göz egzersiziyle olmaz ama onun da altında bir travma var. Geleceği karanlık görüyorsan katarak oluşuyor. Ümitsizlik böyle had safhaya ulaşmış. Geleceği karanlık görüyorsan o duygu giderse düzelir. Tekrar söylüyorum, düzelemeyecek hiçbir şey yok. Bakın bu bir doktorluk, bir tedavi yöntemi değil. Şuna inanıyorum. Çok basit, bunu her yerde anlatmak istiyorum aslında. Bir sorun var. Buna katarak deyin, buna depresyon deyin, buna panik atak deyin, fibromiyalji deyin. Bir sorun var. Bu sorunun bir sebebi var değil mi? Deminden beri şunu anlatmaya çalışıyorum. Bu sorunun sebebine odaklan. Biz normal hayatımızda sorunun kendine odaklanıyoruz. Kimse sebepleriyle ilgilenmiyor. İşte bu var sorun. Ne yapalım? İlacını yazalım, şunu yazalım. Ya bu burada durduğu sürece bunu söndürsem bile yeniden alevlenecek. E bu sebep ortadan kaldığında bu nasıl var olacak?
Var olamayacak değil mi? Vücut onun yenileşme çabası. İşte biz diyoruz ki bunu, bu gerçek sebep travmadır, negatif enerjidir. Bütün derdimiz bu sebeplere. Yani sorun ne olursa olsun. Yani bugün öyle vakalar var ki hakikaten mesela bazı otizm vakalarında o kadar güzel sonuçlar aldı ki bakın tamamen geçti diyemem. O doktorun vereceği bir şey. Ama konuşamayan, agresif, bağıran bir çocuk cümleler kuruyor. Normal hayatını yaşıyor şu anda. Gayet rahat ilişki kuruyor. Mesela küçük çocuklarda otizm vakası teşhisi tanısı almış. İyileşmez mi? Ya ben <laughs> her şeyin iyileşebileceğine inanan birisiyim. Şifa veren Rabbimdir. Biz gayret ediyoruz yani. Şimdi otizm kesin geçer. Her otizm vakası ayrı. Bakın bugüne kadar onlarca otizm vakayla çalıştık. Hepsinde güzel sonuçlar var. Ama kimisi daha iyi, kimisi az daha iyi. Ama elhamdülillah mesela birçoğunun bağırsak sorunları, o sindirim sorunlarında çözümleri gördük. Ben şifalanacağına devam edildiğinde inanıyorum. Ama herkes de unutmasın, tamam mı? Gerçek sebepleri çözmeye çalışacağız hayatımızda. O zaman da şifa, şifa veren Allah'tır. Allah vermese ne yapacağız? Ama Rabbim bizi sebepler aleminde yaratmış. Sebeplere sarılmamızı istiyor. Bir sorunun da sebebi var. Mesela ben sınav geliyor, bir hastalık geliyor. O hastalığın mutlaka bir sebebi var. Sebepsiz gelmiyor bana. Sebepsiz gelen şeylere mucize denir. Mucize de peygamberlere has bir durum. İnsanlık için söz konusu değil şu anda. Her şey çözülebileceğine tüm kalbimle inanıyorum. Yeter ki gayret edelim ve gerçek sebebine, travmalarına, negatif enerjilere odaklanalım inşallah.
Konu başlıklarımızdan biri sizinle konuşmak için yazdığımız astral seyahat. Astral seyahat dendiğinde bir gülümseme oluşuyor benim konuklarımda. Tabii tayyi mekan inancımızda da İslami kaynaklarda da böyle isimlendiriliyor. Her yaşanan rüyadaki o hareketlilik astral seyahat midir? Madem enerji ise sizin uzmanlık alanınız, astral seyahati siz nasıl tanımlarsınız?
Çok güzel bir soru. Bütün izleyicilerimize de soralım, size de sorayım. Küçükken hiç uçtuğunuzu gördüğünüz, düşündüğünüz, hissettiğiniz oldu mu? Çok iyi hatırlıyorum. Küçükken uçardım. Hatta korkardım uçma yeteneğimi kaybedeceğim diye. İşte bu astral seyahat. O uçma fiziken mi oluyor? Çocukken yemin edebilirdik fiziken uçuyormuşum gibi. Ruhun bedenden çıkması mümkündür. Bağ kopmaz. Uykuda ruh bedenden çıkıyor. Aslında hepimiz uykuda bir astral seyahat yapıyoruz.
Astral seyahat deneyimi de bir takım travmaların tezahürü müdür?
Bu her zaman travma tezahürü değildir. Bazen kişi bunun peşine koşuyor. Bunu çok önermiyoruz. Hani peşinden koşmayalım. Çünkü ruh hakkında bilgi çok az. O aleme girdiğinde hani hakim olamadığımız ya da başka şeylerle muhatap olmak mümkün. Orada bir risk, metafizik etkiler de olabilir veya hiç bilmediğimiz bir olay var.
Az önce bahsettiğiniz metafizik.
Durup dururken kendimize travma yaşatabiliriz. Tamam mı? Yani astral seyahatin peşinde koşmaya gerek yok ama şunu bilelim. Bakın rüyalarımız da aslında bir nevi astral seyahattir. Hepsi olmasa da. Uykuda ruh bedenden çıkar, ferahlar. Bu çok önemli bir şeydir. Bazen kişi bunu çalışmalarla ya da farkındalıkla ya da mesela bazı zikirlerle de buraya ulaşılabilir. E, zihinsel çalışmalarla buraya ulaşılabilir. Hani kişi bilinçli bir şekilde astral seyahat yapabilir. Çok acayip şeyler görebilir. Mümkün bu çünkü aslında siz bambaşka bir enerji alanına giriyorsunuz. O enerji alanını okuyup veriler de verebilirsiniz. Bunlara ben şaşırmıyorum. Sadece bunların peşinden koşmamak gerektiğine inanıyorum. Yani ben hayatımı yaşayayım. Ama bu herkes için mümkün. Yani hepimiz için bir süper bir yetenek anlamına gelmiyor aslında. Bazı kişiler bunu, mesela tayyi mekan burada biraz farklıdır.
Tayyi mekanda fiziken de bir, mesela burada ruh ayrılıyor astral seyahatte ama tayyi mekanda fiziken hakikaten bir yer değiştirme vardır. Işınlanma diye tabir edebileceğimiz bir şey bu. Bu mümkün mü? Bu mümkün ama bu bir keramettir. Hani Allah-u Teala dilediği kuluna verir. Bunun peşinden koşulur mu? Koşulmaz. Yani bunların önemi yok. Önemli olan doğru dürüst yaşamaya çalışmak. Benim bütün danışanlarıma anlattığım şey şu. Ya kendimiz sanki çok iyi yaşıyoruz da şu bedenle bu dünyada başka şeylerin peşinden koşuyoruz diyoruz. İyi yaşayalım, girme. Mesela birçok kişiyle tanışıyoruz. Metafiziklerle muhatap olmuş. Ya girme o alana. Niye giriyorsun? O alana girersen onların alanına sonra başına bela alabilirsin. Uğraşmak zor. Girme. Normal şartlarda hiçbir şey yapamazlar. Şeytan insana bir şey yapamaz vesvese vermek dışında. Ama açma o alanı, girme onun alanına. Otomatik olarak daha konforlu, kaliteli bir hayat yaşarsın. Yani en nihayetinde bu dünyaya geldik, yaşayacağız. Olması gerektiği gibi yaşayalım inancındayım. Tavsiyemiz de bu. Yoksa astral seyahat diye bir şey mümkün. Hakikaten mümkün. Ve ben inanıyorum herkes aslında yaşadı bu tecrübeyi. Çocukken uçmuştur <laughs> birçok kişi gerçekten. O işte astral seyahat.
E, günümüzün en büyük sorunlarından biri uykusuzluk. Uyuyamıyorum diyor. Genci, orta yaşlısı, yaşlısı, ben uyku uyuyamıyorum. Sabaha kadar gözüm fal taşı gibi açık diyor.
Şimdi başka bir programda katıldığı için bir isim de verebilirim. Mine Hocam bizimle ilk tanışması şu. on iki yıl uyku girmemiş gözüne. on iki yıl.
Hiç uyumamış.
Düşünebiliyor musunuz? Uyuyamıyor geceleri. Bizim nefes çalışmamıza katıldı. Mışıl mışıl uyumaya başlıyor. Diyor ki ya bu kadar kolay mıydı? Bakın en temel sebebi şu. Eğer sol burnunuz tıkalıysa uyumakta zorlanırsınız. Sol burundan aldığımız nefesle beynimizin sağ lobu, duygu, rüya görürken de burası aktif olur, uykuya geçeriz. Sağ burun da uyandırır. Sol kapalı hep sağdan uyuyoruz. Uyumak istiyoruz ama sağdan nefes aldıkça da beyne uyan komutu veriyoruz. Uykuya dalmak çok zor. En son bayılır uyuruz. Yani uykusuzluğun temel nedenlerinden bir tanesi sol burun tıkanmasıdır. Bu bir travma olabilir. Genelde dişil enerjiyle alakalı korku duyguları, yaşanmış travmalar sol burun tıkıyor olabilir.
Kontrol etsinler mi şöyle kapatıp uyuyamıyorum diyenler sol burnunuzdan, sol burun deliğinizden nefes alabiliyor musunuz yoksa tıkalı mı?
Tabii tabii. Sağa kapatıp soldan bir nefes alalım. Bunun dışında da bakın yüzde seksen bu kadar yüksek oranda sol burun açıldığında uyku düzelebiliyor. Yatmadan önce sağ burnu kapatıp sol burundan yirmi beş defa nefes alın. Kuvvetle muhtemel yirmi beşi görmeden uyuyacaksınız. yüzde seksen bakın çok yüksek bir orandan bahsediyorum. Bunun dışındaki etkenler var mı? Var. Mesela kişi korkutularak uyanmış, bir korku travması. Hep bir tedirginlik var. İşte o travmanın çalışılması gerekiyor. O da uykusuzluk yapar. Veya e, şunu çok yaşadık. İşte eşi asker, eşi polis, gece bekliyor, sessizlik diken üstünde kalmış, geceler geçirmiş. Ya o travmalar uykusuzluğa neden olabilir. Veya yoğun bir kaygılı dönem geçirmiş. Ne oldu ne olacak? Gece uyuyamıyor. Kaygı çünkü beyin çalışıyor. O kaygılar çalışıldığında bunlar düzelir. Ama yüzde sekseni sol burun açıldığında ve yatmadan öncelikle sol burundan nefes alınıp verilirse derin, kolaylıkla uykuya geçirecektir. Yani denesinler, inşallah birçok kişiye şifa olur. Uyku çok önemli.
Uyanamayanlar, sabah çok zor uyananlar var. Onlarda da sağ burun deliği tıkalı mı?
Bunun evet aynen öyle. Genellikle sağ burun ama uyanamamanın altında başka bir sebep var. Temelde biz biri uyuyamıyorum, hep uyumak istiyorum deyince deriz ki depresyondadır kuvvetle muhtemel.
Evet.
Çünkü o depresyon duygusu yataktan çıkmak istemiyor. Onun altında, onun alt kaçmak istiyor.
Hayata dönmek istemiyor.
Yorganın altına gireyim istiyor. Yalnızlık ve çaresizlik duyguları vardır orada da. Bir kişi depresyondaysa kesinlikle kendini yalnız çaresiz hissediyordur.
Yoksa o travmalarla baş edebilirdi. Kişi ailesini güç hisseder, arkasında deli cesurdur. Ama böyle kimsem yok modunda e, travma onu kolay deviriyor. Depresyona girme sebebimizin temel duygusu kişinin kendini yalnız, çaresiz hissetmesi. Yani sıla-i rahimle sorunu vardır kuvvetle muhtemel.
Bağırsak sorunları, huzursuz bağırsak sendromu yine tıbbın çok zorlandığı ve çözüm getiremediği konulardan biri. Yine kabızlığın çok yaygın olduğunu biliyoruz. Bağırsaktaki bu anomaliler ve kişinin yaşam konforunu bozan haller.
Harika sorular gerçekten de. Bugün diyelim kabızlık. Yani halklarımız hepimiz konuşuyoruz. Toplumda o kadar yüksek oran ki bana sorarsanız yüzde yetmiş. Atıyorum bu rakamı, sadece tecrübe söylüyorum. Hani bir referans bilgim yok ama bana sorarsanız toplumda yüzde yetmiş oranında bu sorun var. Çok ciddi bir sıkıntı. Bunun altındaki temel neden aslında hep şunu söylüyoruz. Neyi affedemiyorsun? Neyi bırakamıyorsun? Hangi yaşadıkların kafanda yazıyor? Bağırsak sorunlarının en temel duygusu bırakamadıklarımızdır. Bu kabızlığa neden olur. Ama bakın huzursuz bağırsak sendromu biraz farklı. Orada evet.
Orada tam tersi de var. Zamansız gelen tuvalete çıkma isteği değil mi?
Onun altında korku vardır. Korku duygusudur o. Mesela korku ishal de yapar. Sürekli tuvalete, mesela evden çıkamıyor. Evden çıkar çıkmaz tuvalete, tuvalete geliyor. Çünkü korku duygusu yaşıyor. Yani onda, onda korku, kabızlıkta çıkamamaktaki duygu, hazmedemediklerimiz, bırakamadıklarımız duygular. Huzursuz bağırsak sendromunda biraz çaresizlik, bir tedirginlik duygusu yanında mutlaka vardır. Bir çaresizlik hissiyle gelir. Huzursuz bacak da öyledir mesela. Yani sallar durur ya sürekli kişi. Mutlaka altında o an içinden çıkamadığı bir çaresizlik vardır. Bu duygular temizlendiğinde bunlardan bizimle kullanılır. Ama bağırsakla alakalı çok konuşmak gerek. Belki sadece bağırsakla alakalı program yapılması gerektiğine inanıyorum. Ben hani inşallah yeri gelir başka zamanlarda bunları gündeme alırız. Bağırsak öyle bir şey ki yediğimiz her şeyi sadece sindirmekle kalmıyoruz biz. Vücudumuzun bağışıklık sistemi bağırsaktır. Yani bağırsaklarımız kötü olunca toksinler kana karışınca bağışıklık sistemi çöküyor. Bağırsaklarımızdaki o vilaylar, o e, organeller ne kadar güçlüyse o kadar bağışıklığımız güçlü. Onu düşüren birçok etken var. Mesela su içme alışkanlıkları direkt etkiliyor. Beslenme alışkanlıkları, mesela yemekle su içerseniz bağırsaklarınıza zarar veriyorsunuz. Toksik üretimi artıyor. Hepsi birbiriyle bağlantılı. Doğru bir yaşam alışkanlığı lazım. Yine beslenme düzeninde lif eksikliği, bağırsakları temizleyemiyorsunuz. Zaten bağırsaklar toksik oluşuyor. Sonra da affedememeye başlıyorsunuz. Çünkü toksik düşünmeye başlıyoruz. Beyin de toksik olduğu için. Yani hem doğru yaşam alışkanlıklarını edineceğiz hem de kafamızdaki bırakamadıklarımızı bırakacağız inşallah.
Peki e, kapanışı şöyle yapalım mı? E, bu kadar travmalara değindik ve bizim anlattıklarımızla "Aa bende de var, ben de bu travmayı yaşamışım" deyip eşleştirene çözüm de getirelim. Mesela yüzünde leke olan ne yapsın? Ayna karşısında önereceğiniz bir teknik var mı?
Şimdi şunu hatır, tabii hem kendi yapabileceğini önerelim hem de bazen çünkü kendimiz bazı şeyleri yapamayabiliriz. Leke var yüzünde. Düşün lütfen, kendine sor. Bu leke bende oluşmadan önce kendimi çirkin hissettiğim anlar ne zaman? Ne zaman kendimi çirkin, pisleşmiş hissettim, kötü hissettim? Kendimize yönelik duygulardır. O duyguyu bulduğun an, o an mesela biri buna sebep olmuşsa onunla bağ kesme çalışması yapılabilir. O kişiyle alakalıdır. Veya o anı hatırladın.
O anla alakalı kendini olumlama da yapabilirsin. Çirkin hissettiğin anı düşünerek yok aslında ben çok güzelim bak şimdi daha güzelim diyerek olumlama yapılabilir. Bunlar fayda verir. Fakat bunlarla olmuyorsa demek ki çok güçlü işlenmiştir. Güçlü bir duygu vardır. Burada da R D T gibi bir travma temizleme tekniği kullanılabilir. Ben lazerden önce bunları tavsiye ediyorum. Çünkü e, vücuda dışarıdan müdahaleler yerine vücudun kendini iyileştirme sistemi her zaman eftaldir.
Tüm travmalar için bu öneriyi yapabilirler mi?
Bütün travmalar için çalışılabilir.
Hani ayna karşısında yüzleşip evet ben bunun farkındayım.
Şimdi bazı travmalarla yüzleşmemek lazım. Mesela korkular burada çok önemli. Bakın farklı fikir var. Duyguyla yüzleşme konusunda temkinli olmak lazım. Mesela çok korktuğunuz bir şeyle yüzleşmeye çalışırken yeniden travma oluşturma ihtimali var.
Travmaları çözerken refreshliyorsunuz bir anlamda, tazeleyerek büyütüyorsunuz.
Bu da mümkün. Evet, maalesef bunun gibi vakalar da gördük. Ya bir profesyonel iş, ya işte burada güçlü travmalarda tavsiyemiz profesyonel işinde alın. Ha biz travmaları yaşama, yaşarken öğrenelim onlardan kurtulmayı. Daha pozitif bir şükür modunda yaşayalım. O zaman çözeriz ama yaşadığımız güçlü travmalar varsa inşallah bir seans alırım. Biz R D T ile danışanlarımıza yardımcı oluyoruz. Ha bilgi almak isteyen olursa R D T verse, R D T verse nokta com. Ee, orada sorularına da cevap alabilirler. Birçok soruya da orada videolarla cevaplar vermeye çalıştık. Oradan her türlü bilgiye ulaşabilirler. Canlı destek alabilirler. Çünkü bu iş biraz da tabiri caizse destek gerektiriyor bazı travmalarda. Ama işte böyle yüzümüzle alakalı travmalarımız, kendi, mesela birisi bize kendimizi kötü hissettiriyor. Onunla bağ kesme yapabiliriz. Onunla konuşmak bile. Mesela bir şeyler içinden söylemek istiyorsun, içinden söyleyip duruyorsun. Lütfen onun içinden söylemeyi bırak. Söyleyemeyip yuttuğun duygular tiroide neden olur. O yüzden koy bir sandalye, bir yastık koy, oymuş gibi içine dök. <laughs> Emin ol bu bile çözebilir. Çözemezsen yine ulaşırsın ama çözülebilir. Çalışılmayacak hiçbir şey yok. Temel duygu şu, her şeyin altında bir travma vardır. Gözün bozuk, işte mesela uzağı göremiyorsun, e, gelecek kaygıları vardır. Yakını göremiyorsun, git gözüm görmesin demişsindir, görmek istemediğin birileri vardır. Duyamıyorsun, bir kavgaya, gürültüye mi şahit oldun? Telefonda kavga mı ettin? İşitmek istemediğin neler var?
Vertigo.
Vertigo düşme korkusudur. Yüksekten düşme yaşamış birisinin ya da düşen birini görmüş, onunla korku yapmış veya gözden düşme, itibar <laughs> kaybetme korkusu yaşamış birinde vertigo olur. İşte akciğer sorunları üzüntü, keder, acı buraya oturmuştur, kaybetme korkusudur. İşte kalp kırıklıkları hakikaten kalbi kırar, kalp arızaları neden olur. Anne travmaları damarlarda sorunlara yol açar. Her şeyin altında. Mesela kişide bugün çok bipolar mesela çok yaygın değil mi?
Evet.
Baskı altında kalmıştır. Mutlaka bir travma yaşamıştır. İşte askerlikte baskı altında kalıyor, öğrencilik hayatında baskı altında kalıyor, akran zorbalığıyla başlayan oluyor. Anne babası tarafından ille de bunu okuyacaksın diye baskıya kalan bipolar vakaları gördük. Her türlü vaka çalışılabilir. Yeter ki altındaki travmalara odaklanalım ve bunun temizliğine gidelim. Yani çalışılamayacak hiçbir şey olmadığına inanıyorum. İnşallah tabii bütün travmalar, sebep olan travmalar ortadan kalkınca her şey çözülebilir.
Saç dökülmesi dahi mi? Mesela kelliye de çözüm var mı?
Tabii tabii. Şimdi kelleye çözüm var diyemeyiz. Şöyle bir konu var orada çünkü. E, kelleyi durdurmak mümkün. Çünkü onun altındaki duygu kontrolcülüktür. Bir kişi kontrolcüyü bıraktan saç dökülmesi durar. Ama geçen bir vaka yaşadık. Bir danışanımız, kızı sürekli saçı dökülüyor. Seans aldı, seans aldı. Dedi ki ya kızımın hani üç seans aldı, saç dökülmesi devam etmedi. Ve soruyu sordu hocamıza. Dedim ki kontrolcülük kızınızda değil ki. Siz kızınızı kontrol ediyorsunuz sürekli.
Yani hakikaten bir kontrol duygusu vardır. Bu da önemli. Saç dökülmesi burada durur. Fakat geri çıkar çıkmaz burada ayrı bir hususiyet geliyor. Hani insan öldü mü geri getiremiyorsunuz ya. Saç kökü öldü mü de geri getiremiyorsunuz. <laughs> Yani ölmüşse, ya o şeyin bir eceli var. E, ama durdurulabilir. Yani her şey çalışılabilir. Her şey mümkün.
Yeni dökülmeler durdurulabilir.
Durdurulabilir. Geriye gelme imkanı da var. Mesela dökülmüş, saç kökü ölmemiş. Mümkün vücut. Bu tarz sonuçlar da var. Saçı artanlar da var ama herkes de artar diyemeyiz. Yani ölmüşse saç hücresi ona yapacak bir şey yok. Yani ecel insanın ölümü geldiği gibi bazen hücrelerimiz de ölür. Organlarımız erken ölebilir. Bu mümkün.
Tohum bozuldu dedik, e, yiyecekler bozuldu dedik. E, çünkü kısır tohumlar kullanılıyor ve kısır tohumla büyüyen meyveyi, sebzeyi yiyoruz. İster istemez toplum da kısırlaştı. Tek neden bu mu? Sizin araştırmanızla anne baba olamayan çiftlere şöyle bir tespit yaptırmanızı rica etsem, kendilerinde geriye dönüp neyi tarasınlar?
Şimdi Allah'ın izniyle yaratan Rabbim herkese hakikaten göz aydın evlatlar nasip etsin. Evlat büyük bir nimet. Yani kim istiyorsa Rabbim evlat nasip etsin inşallah. Eder de niye etmesin ben öyle düşünüyorum. Ama altında duygu travma var mı? Var. Beslenme o da doğru. Şimdi sadece kısır, hibrit tohumlar diyemeyiz buna. Beslenme düzenimizde bir şey bozduk biz. Ee, o da şu, yediğimiz şeyler olması gereken enerji frekansında değil. Biz o enerjiyi yediğimiz zaman alamıyoruz. Niye? Kısır tohum aynı enerji frekansında olabilir mi? Orijinal değil. Yani çakma tabiri caizse veya işte mevsiminde yemediğimiz şeyler orijinal değil ki o.
Tabii, tabii.
Dolayısıyla bunlar bize zarar verir ama anne baba olamıyorsa bir birey ilk önce şu soruyu sorsun. Ebeveyn olmaktan, anne baba olmaktan neden korkuyorsun?
Hmm.
Anne olmaktan korkan birinin anne olması çok zordur. Aynı şekilde baba olmaktan korkan birinin de baba olması çok zordur. Çünkü korkularımız buna engel oluyor. Mesela kişi anne olmak istemiyor, kabul etmez onu beden. İstemez yani onu. İstediği kadar yani istiyorsun ama içinde bir korku varsa o korku çalışılmalı. İlki bu. İki, şu da ihtimal. Yeniliklere ayak direyen bireylerde de ebeveyn olmak zorlanıyor. Çok şükür bakın bugün hakikaten inanılmaz vakalar var. Ee, R D T çocuğu diyorlar bazı arkadaşlar. Yani tedavi falan uğraşıp ama olmayıp işte bu tür duygulardan kurtulduktan sonra da doğal yollarla bebek sahibi olan bayağı bir vaka oldu. Şimdi yıllardır yapınca ya Rabbim herkese göz aydın evlatlar versin inşallah. Rabbim hepimizin evlatlarını böyle en hayırlı şekilde uzun ömürler versin. Evlat çok değerli. Altındaki temel duygu yeniliklere ayak diremek ya da anne baba olmaktan korkmaktır. Ama ne olur beslenmeye de dikkat edelim. Bu da çok önemli bir kavram. Yani
En olmaz dediğiniz nasıl çiftin çocuğu oldu R D T'den sonra?
şimdi en olmaz dediğimiz vaka şuydu. Mesela şu an e, tabii dört buçuk yaşına giren bir çocuğumuz var. Bizatihi bildiğim. E, erkekteydi en büyük sorun. Çok tutucu, tamam mı? Yani ağız nefesi alıyor. Durumu anlatayım size. Ağız nefesi biz hep geçmişte yaşarır. Bakın elli yaşına gelmiş şu an. Ama Askerlik anlarını anlatıyor. yirmi önce hep orada. Yani güncele bir türlü bağlayamıyor. Şimdi
Ağız nefesi kişiyi geçmişe mi götürür?
geçmişte yaşatır. Evet. Ağız nefesi alanların mutlaka burun nefesine geçmesi gerekiyor. Nefes burundan alınır, burundan verilir ve mutlaka düzeltilmeli. Ağız nefesi aynı zamanda ölümcüldür. Kalp krizi, felç gibi sorunlara götürebilir insanı. Altını çiziyorum. Bunu çok anlattık. YouTube'da bulabilirler danışanlarım. Çünkü önemli bir konu.
Ağız nefesi kişinin günümüzde yaşamasını, yani şimdi yaşamasına engel midir?
Engeldir. Kesinlikle. Bakın ağız nefesi görüntüsü nasıldır?
Evet.
Burun nefesi alanın görüntüyle aynı değil. Anladın mı? Geçmişte yaşıyor. Takılı kaldı. Şimdi takılı kalmış bir hayata yenilikleri dahil edemiyor. Erkekteydi sorunumuz mesela. Çok ilginç. Bakıyorlar fiziksel olarak hiçbir şey yok. Ama bir türlü olmuyor. Biz bu duygu çalıştık. Ağız nefesi düzeldi ve geçmişe kalmak duyguları gitti. Hani yeniliklere odaklandı. Mesela seansta şu da oluyor. Seans esnasında bebeklerini sevdikleri, karı koca ikisine de yaptık seans. Hani tam teknik olsun diye. Ve biz seans yaptıktan daha işte iki ay falan olmamıştı. Ee, güzel haberi aldık yani. Bugün de dört buçuk yaşına girdi. Yani dört buçuk yaşında falan çocuk. Bunun gibi çok vaka var tabii. Ben kendi yaptığım seansları hatırlıyorum. Bugün yüzlerce hocamız çalışıyor. O kadar <laughs> çok sonuç var ki. Hani hepsini bilme şansım da yok.
<laughs> Absürt bir soru geliyor. Bizim beş tane kızımız var. R D T ile altıncısının erkek olması için bir enerji çalışması yapar mısınız diyen oldu mu hiç?
Ben burada e, oluyor bazen de buna çok tabii tabii olmaz olur mu, neler geliyor gerçekten, ne vakalarla karşılaşıyoruz.
Oldu mu?
Beş değil de hani <laughs> tam hani sayı çok aslında üzücü bir durum. Şimdi benim bir kızım iki oğlum var. Bana sorarsanız kız çocukları muhteşem. Kendini sevdirir. Hakikaten çok değerli. Yani kız erkek ayrımı yapmamak lazım. O Yaradan'ın takdiri. Mesela ille de erkek istiyorum. Örnek vereyim. Resulullah'ın kızından büyüdü nesili. Niye ille de erkek istiyorsun? Eğer inandım diyorsan. Hani diyor erkeklik. Ne alakası var? Hatta bakın kız çocukları daha vefalıdır. Bazı da ille de kız. Yani neyse hayırlısı olsun. Bu çok yanlış bir... Bir de buna müdahil olamazsınız. Bu Rabbimin takdiri yani.
Çok teşekkür ederim Bilal Bey.
Ben çok teşekkür ederim.
Sizi tekrar gördüğüme çok sevindim. İzleyicim de sizi çok özlemişti.
İnşallah. Çok teşekkürler.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. R D T tekniğinin kurucusu ve uygulayıcısı Bilal Cantürk. Nereden ulaşsınlar size?
R D T verse nokta com'dan her türlü desteği alabilirler.
Yorumlarınızı bekliyoruz.